Yataklı rulmanların dağılması, iç ya da dış bileziğin bozulması veya yatağın kırılması gibi durumlarda
komplesini almaktansa sadece iç kısmını değiştirebiliyoruz. Sadece içi de satılıyor, dışı da satılıyor. Bunu buradan nasıl çıkaracağız? Değişimi nasıl yapacağız? Şimdi bu rulmanın dağıldığını varsayarak değiştireceğimizi düşünelim. Bunu yatağın bir tarafında şu kısımda yarım daire şeklinde gördüğünüz gibi çentikler var, boşluk. Diğer tarafında yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu çentikli olan taraftan
bir çelik çubuk ya da tornavida yardımı ile kastırıyoruz.
Takıyoruz buraya. Bastırıyoruz arkadaşlar. Şuradaki yarım oval bir yer var, yatak. Oradan sökecek şekilde biraz güçlü bir şekilde bastıracağız. Bu şekilde çevireceğiz. Şu iki boşluğa tam merkezleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde çıkıyor gördüğünüz gibi. Yatak çıktı. Görüyorsunuz yatağın bu tarafında o çentikler yok. Bu tarafında çentikler var gördüğünüz gibi. Her iki tarafında karşılıklı. Bu rulmanın çapını oraya getiriyorsunuz takarken de. Yenisini aldığınızı varsayalım. Çentiğe takıyorsunuz. Hafiften bir bastırıyorsunuz. Sonra çeviriyoruz.
Aynı şekilde çelik çubuğu kullanarak rulmanı yatağına yerleştiriyoruz.
Yuvaya oturtuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktık. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bastırıyoruz. Buraya merkezliyoruz. Şu ikisini karşılıklı bu şekilde çıkıyor. Buradan sökülmez de takılmaz da. Burada çentik yok. Onun için sadece bu taraftan takılıp sökülebilir. Yine aynı şekilde bu boşluklara dengeliyoruz. Sonra çeviriyoruz. Takılmış oluyor. Bunun en büyüğü de böyle takılıyor. En küçük ebatı da bu şekilde sökülüp takılıyor arkadaşlar. Bunu tutamazsanız mengeneye de bağlayabilirsiniz. Daha büyüklerini elle yapamazsınız arkadaşlar. Mengeneye bağlarsınız. Daha büyük bir demirle yerinden söküp takabilirsiniz arkadaşlar.
Küçük çaptaki yataklı rulmanların değişimi bu şekilde yapılırken şimdi de büyük çaptaki yataklı rulmanların değişimini görelim.
Yataklı rulmanın dağılmış olan rulmanı ya da kırılmış olan yatağını nasıl değiştireceğiz? Uygulamalı şekilde göstereceğiz. Bu şu an sağlam bir yataklı rulman. Bazen ya iç bilezikleri ya da yatağı bozulmuş oluyor ya da rulmanı dağılmış oluyor ya da yatağı kırılmış oluyor arkadaşlar. Bu rulmanın biliyorsun iki tarafı var. Bir tarafında hiçbir şekilde bir iz ya da rulmanı çıkaracak bir bölüm yok. Diğer tarafında iki tarafında karşılıklı rulmanın çapı kadar boşluk var. Burayla bura arkadaşlar. Bunun değişimini nasıl yapacağız? Uygulamalı bir şekilde göreceğiz. Şimdi mengeneye bağlıyoruz.
Bu boşluklar kendimize doğru gelecek şekilde mengeneye bağlıyoruz. Elimize boru ya da herhangi bir şekilde sağlam bir metal alıyoruz. Buradan takıp arkadaşlar yukarı doğru bastırıyoruz. Güçlü bir şekilde. Görüyorsunuz. Yuvasından çıkıyor. Çeviriyoruz elle. Şu iki boşluğa rulmanın çapını gelecek şekilde ayarlıyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Bu şekilde yatak ile rulmanı birbirinden ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Eğer yatak kırıldıysa yatağın yenisini, rulman dağıldıysa ya da yuvası bozulduysa bunun yenisini alıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar yerine takacağız. Diğer taraftan hiçbir şekilde takılıp sökülmez arkadaşlar. Bu taraftan takarken yine şu iki boşluğa rulmanı yanaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Takıyoruz. Sonra yavaşça çeviriyoruz. Çevirdikten sonra tekrar bunu yerine oturtacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bastırıyoruz. Kedimiz de yardım ediyor bize. Gel bakalım bu tarafa. Şimdi arkadaşlar bastırıyoruz, görüyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, yerine oturdu. Bu şekilde yerine oturdu. Ve değişimi yapmış olduk. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Aşağıya da yukarı fark etmez. Bastırıyoruz. Çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Hangisini değiştirmek isterseniz yedeğini alıp tekrar yerine takıyoruz arkadaşlar. Maliyetini yarı yarıya düşürmüş oluyoruz. Bu şekilde değişimi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yataklı rulmanı ister yatağını ister rulmanı değiştirmiş oluyoruz.
Benzeri videolar için kanalımızı ziyaret ederek abone olmayı unutmayınız. Teşekkür eder, iyi günler dileriz efendim.